<laughs> Senin yazacağın Türkçe'ye sokayım. Öyle mi yazılır o? Ayıp oluyor be abi. Bu kadar geldim lan. Oğlum sen Türk müsün lan? Türk'üm abi. niye böyle bir şey yaptın? Ya abi şimdi bu Suriyeliler piyasanın amına koydu. Önceden günde 5 bin lira kazanıyordum, Şimdi 2 bine düştü. Ben de kar marjımı yükseltmeye çalışıyorum. Nasıl şimdi kar ediyor mu bari? İyi abi ya işler güzel. Belli zaten mağburu içiyorum. Ver lan bir tane ben lan. Allah'ım hayır Allah'ım helal olsun. <laughs> ama abi dükkanlarını kapatma be. E, tamam. Hadi tamam. müşteri kapatma hadi görüşürüz abi. Eyvallah kardeşim hadi çok sağ ol. Allah razı olsun. Günümüz Türkiye'sinde her üç Türk dilenciden ikisi Suriyeli dilenciler yüzünden iflas ediyor. Gelin buna bir dur diyelim. Yerli malı, yurdu malı. TDKB.